Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sinek kanadı yapımını göstereceğim. Böyle kavun içi bir tülbentim var. Daha önce alt sırasını gitmiştim. Üstüne devam edeceğim. Sinek kanadı yapımını göstereceğim. Biraz yakın çektim ki yapamayan arkadaşlar varsa görsün diye. Evet. Tekrardan geri dönüş yapıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bunu genellikle şey olarak kullanıyorlar. Ara modeli olarak kullanıyorlar. Ben de ara modeli olarak kullandım. Çiçekler yapacağım tülbentime. Evet arkadaşlar, yukarıya çıkış yaptım. Sonra tekrardan aşağı iniyorum. Göründüğü gibi. Sineğin tek kanadı oluştu. Hemen yanındaki yere batıyorum. İniyorum. Evet. Tekrardan yanındakine batıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Yukarı çıktım tekrardan, görüldüğü gibi. Tekrardan bir tane pırpır yapıyorum ve içine giriş yapıyorum ve ipimi yukarı çıkartıyorum. Çıkardım. Tekrardan bulunduğu kutucuğa tekrar giriş yapıyorum. Ve ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kameram biraz net çekmiyor sanırım. Daha önceki yaptıklarım görüyorsunuz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ara modellerini bu şekilde yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Sonra motiflerimi ekleyeceğim. Siz de ara modeli olarak kullanabilirsiniz. Ben ara modeli olarak kullandım. Bu aralara çiçeklerimi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.